Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mico'yu 500 kupa yapacağız. İlk başta 499 kupaydı ama biraz eksi yedim. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevin. Öyle. Girdik maçımıza. Imtaki. Bismillah.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Baba tamam. Şöyle yükümüzü alalım. Hızlıca bak. Tamam tamam tamam. Oh. Burada Shelly var. Ultisi var. Ultili Shelly. Ultili ultili. Bakma bana. Aa, burada da bir tane daha Shelly var. Ben pustum, ben pustum. Ezi ciye ciye baba tamam tamam tamam. İnşallah üçüncü falan olmamız lazım. Oo. Hadi ölün ölün, evet evet. O. Evet ölün. Son bir kişi daha ölsün. Bir kişi daha, bir kişi daha. Of. Hadi la hadi. Şöyle şeyimizi basalım. İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Easy, knucklehead.
Hadi ciye ciye bu tamam tamam tamam. Bismillah oğlum, hadi, bu nerede pusuyor? Amk. Ananı sikeyim, ödüm koptu arkadaşlar. Lan diğer piç nerede bu? Ha, burada burada. Of. Arkadaşlar 6 artı alıyor muyum? Evet, işte bu. Ve Mico'yu arkadaşlar 500 kupa yapıyoruz. 500 kupa.
Countdown to chaos.
Sonunda yaptık. Çok zor olmadı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.